Türk sanat ve siyaset dünyası zaman zaman beklenmedik haberlerle sarsılıyor. Kalp krizi birçok büyük ismin aniden aramızdan ayrılmasına neden oldu. Kemal Sunal, o unutulmaz adam, milyonların kahkahasında yaşayan usta oyuncu, bir uçak yolculuğu öncesi geçirdiği kalp kriziyle hayata veda ettiğinde Türkiye resmen donup kaldı. Ardından gelen haberler yine benzer bir acıyı beraberinde getirdi. Volkan Konak, Karadeniz'in deli rüzgarı, o yürek burkan şarkıların sesi geçirdiği ani kalp kriziyle aramızdan ayrıldığında sosyal medya yasa boğuldu. Ve şimdi iddialara göre bir başka çarpıcı isim Sırrı Süreyya Önder. Oyuncu, yönetmen ve siyasetçi kimliğiyle tanınan Önder'in kalp krizi geçirdiği ve sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öne sürülüyor. Resmi bir açıklama yapılmamış olsa da kulislerde dolaşan bu söylenti herkesi şaşkına çevirdi. Henüz doğrulanmamış olsa da isminin böyle bir haberle anılması bile büyük yankı uyandırdı. Çünkü Sırrı Süreyya sadece bir politikacı değil, aynı zamanda fikirleri ve filmleriyle hafızalara kazınan bir figür. Bu video kalp kriziyle gündeme gelen o çarpıcı isimleri ve arkalarında bıraktıkları boşluğu anlatıyor. Peki siz bu iddiaları nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.